Reel sektörle konuşalım. Bakalım onlar bu riskleri nasıl yönetiyorlar. Anatolia Geneworks Yönetim Kurulu Başkanı Alper Akyüz bizimle olacak. Alper Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, hoş buldum.
Çok sağ olun, teşekkür ediyorum katıldığınız için. Şimdi yılın geri kalanına dair bir sürü risk, belirsizlik var ama oraya gelmeden isterseniz bir ilk 6 aylık rakamlarınızı konuşarak başlayalım. Aslında ilk 6 aylık rakamlar geçtiğimiz senenin oldukça üzerinde olduğunu gösteriyor bize ama sadece ciro büyümesi değil, karlılık, yatırımlar nasıl geçti sizden dinleyelim 2022'nin birinci ve ikinci çeyreği.
Bizim tarihsel olarak aslında satışlarımıza baktığımız zaman genelde ikinci ve üçüncü çeyreklerin bir parça daha zayıf, birinci ve dördüncü çeyreklerinde daha güçlü olduğunu görebiliyoruz. Çünkü dünya genelinde hastalıkların genel seyri kış aylarında, soğuk aylarda daha yüksek seviyede geçiyor. Bu açıdan da baktığınız zaman işte ikinci çeyrek birinci çeyreğe göre tabii bir parça zayıf geldi. Bu beklenen ve gayet normal olan bir şey. Ama yarı yıl olarak baktığımız zaman da bizim 2021 yılının yaklaşık 164 milyon liralık net karına karşılık 258 milyon liralık bir net kâra ulaştığımız görülebiliyor. Dolayısıyla burada bir büyüme söz konusu. Kuşkusuz bunda kambiyo karlarının da etkisi var. Ancak genel anlamda iyi bir ilk 6 ay geçirdiğimizi söyleyebiliriz.
Peki burada Alper Bey, özellikle biyoteknoloji yatırımlarına bakıldığında pandemi sonrası zaten siz de söylediniz, orada bir farkındalık arttı. Nasıl değerlendiriyorsunuz hem sektörü hem de aslında sizin rakiplerinizi yurt içi ve yurt dışında?
Biyoteknolojinin önemi pandemi döneminde gerçekten çok iyi anlaşıldı. Sadece biyoteknoloji olarak da bakmamak lazım aslında. Özellikle moleküler diagnostik alanının ne kadar kritik olduğu, ne kadar stratejik olduğu ülkeler açısından çok iyi anlaşıldı. Ve bu kanala çok farklı boyutlarda yatırımlar yapıyor. Yani bu alanda açılan startupların da sayısı artıyor. Büyük firmaların da yaptıkları yatırım, şirket birleşmeleri ya da bu konuda atılan adımlar tabii ki gitgide yoğunlaşıyor. Dolayısıyla biyoteknolojinin ve moleküler diagnostiğin önümüzdeki 10 yılın çok hareketli bir sektörü olabileceğini söyleyebiliriz. Çünkü önem ve yaygınlık başka bir boyuta taşındı bu pandemi sürecinde.
Peki Alper Bey, burada özellikle ben biraz yılın geri kalanına dair yatırım planlarınızı merak ediyorum. O tarafta özellikle projeleriniz nedir? Bu yılın başında mesela Ocak'ta hangi yatırım planlarıyla ve hangi yatırım tutarlarıyla yola çıktınız ve ne kadarını gerçekleştirebileceksiniz?
Bizim temel yatırımlarımız yurt dışındaki satış ağımızı yaygınlaştırma üzerine kurulu.
Çünkü zaten pandemi döneminde kapasite artışı ve Ar-Ge merkezimizin büyütülmesi konusunda ciddi yatırımlar yapıldı. O dönemki rakamlarla yaklaşık 80 milyon liralık bir yatırım gerçekleştirildi. Bu tabii döviz bazında hesapladığımız zaman şu anda çok daha yüksek rakamlara karşılık geliyor. Bizim bundan sonraki süreçte birinci önceliğimiz dışında sahip olduğumuz bağlı şirketlerin sayısını ve operasyonel kabiliyetlerini arttırmak. Bu anlamda atılan adımlar var. Bunlar zaten kamuoyuyla paylaşılıyor. Bağlı şirketlerin sayısını arttırıyoruz ve yakın gelecekte daha çok sayıda şirketin de açılış haberlerini paylaşıyor olacağız. Bunların artışı bizim genel operasyonel kabiliyetimizi arttırdığı gibi mevcut müşterilerimize verdiğimiz desteğin kalitesini ve yoğunluğunu da arttırıyor olacak. Bu da sadece bulunan ülkelerde değil, çevre ülkelerde de satışlarını da pozitif yönde etki edecektir diye düşünüyoruz. Ancak tabii her şeyi zaman gösterecek.
Peki şimdi o tarafta özellikle hisseye de baktığımızda tabii son dönemde borsada da bir miktar yükseliş vardı. Ta ki bu bankalar hikayeyi bozana kadar ama yani Haziran'ın sonundan itibaren o 25 lira dip seviyelerden bakıldığında %35 hisse yükselmiş.
Evet.
33 TL'ye kadar geldiğini görüyoruz. Yılbaşından itibaren bakacak olursak ise orada da yine yılın başında 28 TL civarında bir fiyatlama vardı. Şu an 33 TL'lerdesiniz. Nasıl değerlendiriyorsunuz hisseye olan teveccühü ve genel olarak çarpanları?
Hissede aslında beklenmedik düşüşler dönem dönem yaşandı. Bizim açımızdan beklenmedik düşüşler tabii. Ancak burada önemli olan piyasanın takdiridir kuşkusuz. Halka arzdan itibaren de şu anda yaklaşık %50 civarında bir prim yapmış. Bunun üzerine de 2,5 lira seviyesinde bir temettü dağıtmış konumdayız şu anda hisse başına. Tabii ki piyasaya inanan insanlar olarak artı ya da yani müspet ya da menfi yönde yorum yapmak, piyasanın değerlendirmesine göre yorum yapmak belki çok doğru değil. Ancak ben şunu söyleyebilirim. Biz borsaya açık bulunan pek çok şirkete göre çok daha genç bir şirketiz. Belirgin bir geçmişe dönük veri yığınımız yok. Bunlar yavaş yavaş oluşuyor. Dolayısıyla yatırımcıların baştaki soru işaretleri, kafalarında oluşan soru işaretleri, özellikle sektörün bizim borsamıza çok alışılan bir sektör olmamasından da kaynaklı. Yatırımcıların kafasında oluşan soru işaretleri son derece normal. Tabii ki bizim gönlümüz şirket değerinin ve hisse değerinin çok daha yukarılara taşınması. Ancak burada piyasanın teveccühü önemli. Biz zaman içerisinde yaptığımız işin öneminin, yaptığımız işin niteliğinin çok daha iyi anlaşılacağını ve hissemizin umarız daha yukarılarda değerlendirileceğini ümit ediyoruz. Bunu tabii ki zaman gösterecek.
Teşekkür ediyoruz Alper Bey katkınız için. Şimdiden 2022 son çeyrekte de başarılar dileyelim. Çok sağ olun.